Herkese kucak dolusu merhaba, enerji dolu merhaba, kokulu kokulu merhabalarımı yolluyorum. Ee, hoş geldiniz <laughs> kanalıma. Yine bir bitenler videosuyla karşınızdayım. Bu sefer gerçekten hunharca bitirdiklerim ekrana gelecek. E, hatta daha çok kozmetik ürünlerinden çok yiyip tüketilenler bu sefer karşınızda olacak. Çünkü bir önceki videomda e, bunlara yer verdiğim için çok olumlu yorumlar aldım. İşte e, çok güzel olmuş, herkes kozmetik paylaşıyor, yediklerini de paylaşmışsın, İşte tavsiyeler iyi oldu, biz de aldık denedik falan diyenler çok oldu. O yüzden e, onlara devam etmek istedim ki zaten koz- kozmetik ürünlerini bitirmemiz için çok fazla kullanmadığımız bir dönem yaşadık biliyorsunuz karantinada. Dışarı çok çıkmadık, makyaj çok yapmadık falan derken onlar maskeler dışında çok fazla kozmetik ürün tüketilmedi. O nedenle ben şimdi yediklerimi size gene göstereceğim. Tabii bu birkaç aydır böyle yarım paket olup tamamen bitenler falan da var. E, onları da ekledim. Bayağı çoklar önümde, şöyle oradan da gözüküyor mu bilmiyorum ama iki tane e, kutu şeklinde dolu dolu çöpüm var. Hemen acele etmeden, şey acele etmeden diyorum. E, aceleyle <laughs> e, çok beklemeden başlayalım. Şöyle bir Tada diye bir markanın, şöyle adı Tada, çok hoşuma gitti adı. Bir patatesini denedim. E, ben patates çok severim. Yani haftanın yedi gününde, e, dört günde olsa hani patates yerim, sıkılmam. Bu böyle içerisi şurasına vakumlanmış bir şekilde poşetin içerisindeydi. Şeffaf bir şekilde gözüküyordu. Biber, biberiyeli bir patatesti. E, bunu alıyorsunuz, tabağa döküyorsunuz. E, mikrodalgada dört dakika, e, şey pardon tavada dört dakika yapabiliyorsunuz. Mikrodalgada üç dakika yapabiliyorsunuz. E, mikrodalganız yoksa ya da tavada yapmak istemiyorsanız da benmari usulü çikolata eritir gibi aynı. E, kaynayan şeyin üzerine, tencerenin üzerine tabağınızı koyuyorsunuz. O öyle on dakika orada ısınıyor. Çok lezzetli. Yanına bir köfte kızartabilirsiniz. İşte ne bileyim yanına bir tavuk yapabilirsiniz. But, tavuk but falan gibi böyle hani bir şekilde yemeğe eşlik edecek çok lezzetli patates yapmışlar biberiyeli. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben denemek için almıştım. Migros'ta görmüştüm. Bayağı hoşuma gitti. Size de gerçekten öneririm. Pratik, pratik hayat kurtarıcı. Böyle ürünlerden devam edelim o halde. Şunu deneme fırsatım oldu karantina sürecinde. Paçanga böreği. Ben pastırmayı çok severim. Yani bayağı severim ama tabii pastırma bir kış aslında e, şeysi. Dolayısıyla yazın çok da yemiyoruz, tüketmiyoruz. Hatta hiç yemiyoruz yani. E, ama bunu çok merak ettim ve canım niyeyse böyle hani açken markete gitme e, derdi baba. Gerçekten doğru. E, hakikaten hani bunu açken keşfettim, gördüm ve canım çektiği için aldım ama acayip beğendim. İçindeki pastırma çok güzeldi. Tuzu o kadar fazla değildi ve böreği çok minicik bir yağda, çok az yani böyle hani yüzen bir yağ asla değil. Çok az bir yağda tavada ters düz yaptığınızda, hatta yağ bile koymadan bence olabilir. Ee, inanılmaz yumuşak ve çok güzel oluyor. Asla hani yağlı bir şey değil. Çok beğendim. Hani kesinlikle kışın e, şu anda hani yemem ama kış geldiğinde hani böyle Ekim Kasım aylarında kesinlikle alıp böyle ye- yemek isteyeceğim Nadir böreklerden biri oldu ki çok fazla hamur tüketmeyen biri olarak gerçekten çok beğendim. Şiddetle öneririm. Şimdi bir tane Ezine klasik peynir. <laughs> Ay çok komiyim, şarküterici gibiyim. Ezine klasik peyniri söyleyeceğim size. Tahsildaroğlu'nun şu Ezine klasik peynirini alıp denedim. Aslında bu peynirlerden daha önce de aldım ben. Fakat tabii şimdi işte daha önce dediğim gibi bu ürünlerden bu şekilde bahsetmediğim için karşınıza gelmemişti. Bunlar böyle bu kutunun içerisinde iki tane ayrı şekilde vakumlanmış şekilde yer alıyor. Hem kullanımı daha pratik oluyor hem de e, ötekini açmak istemezseniz idare edebiliyorsunuz. Yani kapalı bir şekilde dolapta uzun süre kalıyor vakumunu açmadığınız sürece. E, ben ezine peyniri çok seviyorum. Hani böyle damakta bıraktığı o yumuşak tadı falan ama tabii her ezine peynirini de yiyemem ben. Çünkü kokan peynir yiyemiyorum ben. Ezine peyniri de ister istemez biraz kokuya sahiptir biliyorsunuz. Ama böyle hani gerçekten güzel kaliteli ezine peyniri ise sizi rahatsız edecek boyutta kokmuyor. Bu da öyleydi gerçekten. Çok beğendim. E, fakat bundan sonra bir, bir peynir daha keşfettim. Hani o mu bu mu? Bence kesinlikle bu. Hatta peyniri alıp dolaptan getirdim video için. O da bu. Ariste'nin şu inek peyniri. Bu da aynı şekilde vakumlu. İki tane vardı. iki parça vardı. Birini tükettim. Bu ikincisi. Ay bu peynir inanılmaz güzel. Yani ben kaymak sevmem. Sanki böyle hani e, kaymaklı dondurmayı dondur, daha çok dondurmuşlar da peynire dönüştürmüşler gibi, ya anlatamıyorum ama ya çok güzel. Gerçekten çok güzel. Biraz pahalı bir peynir. Ezineler zaten pahalı ama bu ekstra pahalı. Çünkü bu, bunun böyle bir dinlendirilme özelliği gibi bir şeysi var. Altında yazıyor. İşte en az altı ay süreyle artı dört derece ısıda dinlendirilmiştir falan diye. Ee, böyle çok değişik bir yapım aşaması var. Ya peynirin, peynire özel bir işlem uygulandığı çok belli. Çünkü çok lezzetli bir peynir. Ben bunu e, Ariste markasının böyle tekli peynirleri vardır. Onları ben kahvaltı için falan alıyordum okula götürmek için. E, bunu da Getir'de görüp almıştım. Marketlerde de mutlaka vardır. Biraz dediğim gibi pahalı. Yani kırk beş lira mı neydi, öyle bir şeydi valla. Ama yani gerçekten hani peynirciyseniz hele bir de özellikle hani ben peynir kahvaltıda çok önemserim diyen biriyseniz kesinlikle bu parayı verin alın. Çok güzeldi. Şu çikolatalardan devam edeyim madem. E, bisküvili çikolataları çok severim. Daha önce bilmiyorum söyledim mi? E, şu aslında benim favorim. Ters tutmayayım tabii. Benim favorim bu. Çünkü bu bitter olanı. Bu bir kere markette kalmadığı için bunu almıştım. Aynısının sütlü olanını. Yani bu bana çok hitap etmiyor. Sütlü şeyleri çok sevmediğim için ben. Ama ben bunları dolapta saklıyorum genellikle. Dolapta da biraz böyle sertleştikleri için o hani çok böyle çikolatanın ağızda bıraktığı o böyle e, eriyen şeyi ben sevmem çünkü. E, o onun tadı vermiyor. Normal böyle kıtır kıtır e, sert bir şekilde yiyorsunuz. E, tavsiye edebilirim. Çayla çok güzel oluyor. Soğuk sütle acayip güzel oluyor. İster sütlüsü ister bitteri e, çok böyle e, sevdiğim ürünlerden biri ve fiyatı da ucuz bunların. Hani öyle pahalı bir şey değiller.
Ha, aynı benzer bir şey hemen şurada önüme geldi. Onu, onu da göstereyim. Bu da aynı onun gibi. Önü çikolatalı, arkası bisküvili. Maymuncuk <laughs> böyle. E, denemek için almıştım yine bunu ben. Sonra çok beğendim. Bayağı böyle stoklamıştım bir ara. Çok yiyordum. Ama tabii onu kutu olarak almak daha mantıklı oluyor. Ah, o kadar çok var ki devam ediyorum. Şunlarla devam edeyim. Bunları Instagram'da paylaşmıştım. Ee, bunlar böyle kırmızı, içleri kırmızı oluyor. Su, iç, iç, iç suları kırmızı oluyor. Ee, böyle vitamin water diye geçiyor. Bunlardan aslında e, yazın daha çok tüketiyorum kışa nazaran. Çünkü soğuk içilirken gerçekten çok güzel bir keyif veriyor. E, susadığınızda, hani bir şey içmek istediğinizde kola ya da işte iced tea falan gibi bu tarz şeyler yerine e, bunları tüketebilirsiniz. Çünkü bunlarda şeker yok ve vitamin suyu olarak geçiyorlar. Yani probiyotikler, içlerinde işte B üç, B beş, B altı, B yedi, B dokuz, B on iki vitaminleri var. Dolayısıyla e, gayet yararlılar ve sadece ama sadece bir kaloriler. O yüzden bunları e, tüketebilirsiniz. Ben kırmızı olanını tercih ediyorum. Sarısı da var. Artık o sizin damak zevkinize göre değişir. Ah, devam edelim. Beni Instagram'dan takip edenlerin mutlaka bildiği, tanıdığı bir üründen bahsedeceğim. Şu anda birçok üründen hatta. Neyse şununla devam edeyim. Bu ürünü biliyorlar artık. Şu Pınar'ın fümesi, fileto fümesi şöyle. Ya bu çok pratik. Hatta bir, bir işte okullar kapandıktan bir hafta sonra, yani okullar kapandıktan sonra bir, bir hafta biz okula gittik. O süreçte ben yemeklerimi evden götürdüm. E, gerçi okulda acayip hijyenikti. Her şekilde paketliydi falan ama e, ben evden götürdüm. Çünkü her şeyi yemiyorum ben. Yani normalde de okulda yemekhane normal standartlarındayken her şeyi gene yemiyordum. Dolayısıyla evden götürdüm. O yüzden çok da e, pratik oluyor bu o açıdan. Konserve yanıma aldım. Orada yemekhanede açtım ve yedim. Hindi et, e, hindi füme soğuk tüketebiliyorsunuz zaten. E, pilav götürmüştüm yanımda, yine siyah pirinç pilavı. Onun üzerine döktüm. Şahane de tükettim. Hiç de bir sıkıntı olmadı. Yine o pilavlar. Bakın bir tane daha bir tane daha tüketmişim. İki tane tüketmişim yani. Yani totalde dört, dört tane konserve yapıyor. Çünkü bir kutuda iki tane var. Dört tane konserve tüketmişim. Ay şu yere atacağım artık, son toplarım. Siyah pirinç pilavından. Burada sanki bir tane daha görüyorum. Ay lütfen düşmeyin. Bakar mısınız kaç tane tükettiğime? Üç tane. Bir de şurada ay bir de burada kinoa var. Bir de böyle kinoasını tükettim bunun. Ya bu Dardanel'in bu fit şeyleri hem acayip pratik hem de çok lezzetli ya. Gerçekten şu hele bunu ısıtıyorsunuz direkt. Mikrodalgaya koyup ısıtıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Böyle kinoalı pilav gibi oluyor. Ee, yine ben tabii üzerine et ya da bir şey dökebiliyorum. Yani koyabiliyorum. Bunu artık biliyorlar. Takip edenler beni Instagram'da paylaştım. Siyah pirinç. Bunu da direkt e, böyle yiyebiliyorsunuz. E, hiç ısıtmadan soğuk tüketebiliyorsunuz ama tatsız. E, tat beklemeyin. Pilav tadı beklemeyin.
Mutlaka yanına böyle bir e, çoban salatası gibi bir şey yapın ve hatta o salatayı direkt pilavınızın üstüne dökün. O şekilde. Kameramın azizliğine uğradım. Çat diye böyle anlatırken kesildi. En son bunlardan bahsediyordum. Herhalde bir, bir kısmı çıkmıştır. Baştan baştan söylemeyeceğim. Kupkuru yemeyin. Yanına mutlaka bir çoban salatası yapın. Onun nar ekşisiyle, böyle onun işte o domatesin suyuyla falan çok lezzetli oluyor. Gerçekten çok da yararlı siyah pirinç. Bir kere de olsa bence deneyin derim. Bu gördüğünüz gibi ben kutu kutu bitirdim. İki tane daha içeride var. Makarnalarım var. Makarnalarımdan devam edeyim şuradan. Makarnada her zaman Barilla markasını alıyorum. Bir de Filiz diye bir marka kullanıyordum eskiden. E, bu karantina sürecinde Mutlu diye bir tane marka buldum şeyde, Migros'ta. O kadar yumuşacıktı ki makarnası. Gerçekten çok beğendim. Onu da hani önerebilirim ama onun poşetini atmışım. E, bu makarnayı bitirmişim. Şu boru olan. Bunu çok sevmem. Yani niye aldım bilmiyorum. Belki de diğerleri kalmadığı için almışımdır. Şunu çok seviyorum. Ben bunu mantı gibi yiyorum. Yani bu makarnayı yaptığımda aynen şu görüntü oluşuyor. Biraz böyle kıymayı işte domatesi kavurup üzerine döküyorum. Yoğurt döküyorum. Bir de bu makarnayı haşlıyorum. Bayağı böyle mantı gibi yağ döküp üzerine yiyebiliyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Çünkü böyle böyle şey olduğu için, böyle biraz büyük, hani arasında da boşluk olduğu için sanki oraya böyle et koymuşsunuz gibi oluyor. Tadı güzel oluyor. Bu da ay fettuccine'miz. Fettuccine zaten e, hepimizin sevdiği e, makarnalardan, özellikle restoranlarda çok tercih ettiğimiz makarnalardan. Bunu da e, Barilla'nın gene ya da Knorr'un muydu? Knorr'un galiba, pardon. Domatesli fesleğenli makarna sosuyla tükettim. Herhalde o sosun da şişesine atmış olmalıyım. Çünkü bur- burada yok. E, onunla çok güzel oluyor. O sosu çünkü direkt hiç ısıtmadan, hiçbir şey yapmadan direkt makarnanın üzerine döküp, döküp tüketebiliyorsunuz. E, organik domateslerden yapılıyor. Fesleğen var içerisinde. Çok lezzetli oluyor. Fettuccine'yi o şekilde yemenizi tavsiye ederim. Barilla'nın fettuccine'sini ben acayip beğeniyorum. Aynı dışarıda, hatta Big Chefs'te yediğim fettuccine'ye benziyor tadı. O kadar şey yani, başarılı. Başka ne var burada? Tuz bitirmişim. Himalaya tuzu. <laughs> Bütün bitenleri buraya koyuyorum. Yani yapacak bir şey yok. Aa, önümde, önümdeler. İki tane nar ekşisi var. Şöyle. Bu markanınkini alıyorum. Kuhne miydi? Evet, Kuhne. yüzde yüz nar ekşisi bu bu arada. Hatta bakın dibinde kalıyor şeysi, tortusu. Şöyle. yüzde yüz nar ekşisi. Ama çok çok bitiyor işte. Ben çok kullandığım için her şeyin içine. Devam ediyorum inşallah kameranın ikinci bir azizine uğramadan. Algida'nın bu şeker ilavesiz yüksek proteinli yer fıstıklı dondurması efsane. Ve bir kere aldım. Daha sonra getirdi veya bana bir de işte hep oralardan sipariş verdim karantina sürecinde. Hiç bulamadım diyebilirim. Hep tükendi tükendi yazıyordu. Marketlerde bulamıyorum. Bir tek Makro'da var. Makro markette her yerde olmadığı için. Yani bunu gördüğünüzde stoklayın arkadaşlar. Bu öyle bir şey. Her yerde yok ve gerçekten çok lezzetli. Hele hele yer fıstığını sev- seviyorsanız, ben sevmediğim halde bu dondurmaya bayıldım. Seviyorsanız aşık olursunuz. Öyle bir şey.
After Eight çikolatası teyzoşum vermişti bunu bana. Ee, yaklaşık yirmi beş günde falan full bitir, bitirdim. Ee, normalde ikili, içi ikili şu şekilde komple bitti. Çünkü her gün hemen hemen kahvemin yanında, Türk kahvesinin yanında, naneli çikolata zaten bayılırım. Türk kahvesinin yanında yedim. Bazen iki tane yediğim oldu. E, o yüzden çabucak bitti. E, böyle After Eight her zaman forever yani gerçekten. O kadar yurt dışına gittim. Çikolatalar aldım. Hani oraya ait çikolatalar, naneli falan. After Eight'i tek geçerim. Devam ediyorum. Önümdeki çöp, çöplükten devam ediyorum. Bir tane ceviz poşetim var. Bu, bunu şu yüzden koydum. Her zaman ceviz tüketiyorum zaten. Hani bir önceki şeyde de vardı ama bu markanın cevizi, yani bu paketi çok ucuzdu Migros'ta. E, normalde çünkü yirmi beş lira falan ceviz paketleri yani. Genelde öyle pakette ceviz almıyorum. Hani böyle açık kuru yemişten falan alıyorum. Daha şey oluyor diye, hesaplı oluyor diye. Ama bu paket böyle on üç lira falandı ve aynı gram yani gramaj olarak yüz elli gram. O yüzden aldım. Hani, e, görürseniz şu markayı fiyatına bakın bir alın. Çünkü gayet güzeldi. Benim sofralarımın, e, menülerimin olmazsa olmazı kinoalar. E, beni tanıyanlar çok iyi bilir. Öğretmen arkadaşlarım, kendi arkadaşlarım olsun. Beyaz kinoa paketim var. Şöyle üç adet farklı farklı. Bu M-Life markasınınkini çok tüketiyorum. Hani bu paketin büyük boylu olduğuna bakmayın. Aynı gramajdalar. Bu da beş yüz gram, bu da beş yüz gram. Bu hani böyle sıkıştırılmış gibi. Bu markayı çok beğeniyorum ve çok uygun fiyatlı. Yani yine böyle e, hani on dokuz lira falan yani kinoa. Ki kinoa normalde çok pahalı bir şey. Özellikle bir tane marka var. Yine böyle paketlerde satıyor. Yaylaydı sanırım. kırk liraya kinoası. Hani çok pahalı. O şekilde tüketmeyin. E, bunu da Getir'den istemiştim. Bu da Reis markasının kinoasıydı. Bu da yirmi lira falandı. E, kinoayı her şeye koyuyorum ben. Her şeye. Salataya, yeşil salataya, işte brokoli salatasına, çoban salatasına bile şöyle bir serpiştirebilirsiniz. Kinoayı haşlayıp buzluğa atabilirsiniz. Salata yapacağınızda, yiyeceğinizde o buzluktaki şeyden çıkartıp salatanıza, hani tabii erimesini bekleyip salatanıza koyabilirsiniz. Kinoa çok yararlı. Kısırları kinoa ile yapıyorum. Yani kinoayı kullanın. Hayatınıza sokun. Ee, bir de basmati pirinç kullanıyorum ben. Yine M-Life markasının basmati pirinci. Basmati ile normal pirinç arasında ne fark var? Tabii kesim daha farklı ve daha yararlı basmati pirinç. Çok az bir sıvı yağ ile yaptığım zaman böyle Japon, Çin yemeklerindeki o pirinç pilavı vardır ya, böyle kuru, yağsız, benim en sevdiğim. <laughs> Onun gibi oluyor. Siz böyle tereyağlı, böyle Türk usulü pilav seviyorsanız e, size göre değil belki ama tabii bunu da öyle tereyağlı böyle şey yapabilirsiniz yani. Ama bu daha hafif tat pilav tercih edenlere daha uygun. E, bunu da hani pirinç pilavı hiç yemeyen biri olarak e, en azından bir sebze yemeğinin yanına illaki şöyle bir pirinç alayım, hani e, şey alayım dediğimde, karbonhidrat alayım dediğimde kullandığım bir e, pirinç basmati. Normale ha, yemeklerden gidersek şöyle bir bamya <laughs> poşetim çıktı. Ben bamyalarımı yaklaşık Yani dört senedir falan, dört beş senedir falan Alaçatı'dan alıyorum. Böyle kiloyla alıp Alaçatı'dan alıp tatil dönüşü gel-, geldiğimde onları ayıklayıp buzluğa atıyorum. Böyle poşetler haline e, getirip buz, buzluğa atıyorum. Buzdolabı poşetine koyup ve onları hani bütün işte şey boyunca tüketiyorum. Genelde kışın bamya çok yemem zaten. Hani böyle Mart itibariyle falan tüketiyorum. En son geçen bir koymuştum Alaçatı Bamya Forever diye Instagram'a. Ee, o gün son Alaçatı bamyamdı artık. Ondan sonra aldım bunu. O kadar az ki içinden çıkan. dört yüz elli gram diyor. İnanın yüz elli gram gibiydi yani. Çünkü bamyalar çok büyüktü. Hani üç kişilik dört kişilik bir aile bu paketin bir tanesiyle asla yemek hani doyamaz yani. iki tane dökmesi lazım. Çok azdı içinde ve ben tabii Alaçatı'da organik bamya yediğim için bu bana çok şey geldi ama bamyalar çok güzel ayıklanmıştı. Yemyeşildi, böyle iri iriydi, sulu suluydu, çok güzeldi. Hani bamya seven için evet Superfresh tabii ki zaten e, aranan marka olmazsa olmaz. Yine ıslak mendiller bitirmişim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Her şeyi temizliyorum, siliyorum. E, alışverişten geldikten sonra her şeyi ıslak mendille siliyorum. Ayakkabılarımı şöyle bir temizliyorum, siliyorum. O yüzden ıslak mendil gerçekten bu sürecin en çok belki de e, para harcanılan e, kozmetik ürünü oldu diyebiliriz. Ekmek poşetim var e, bir tane. Karantina süre-, süresince çok fazla ekmekli kahvaltı yapmadım. Ben zaten kahvaltı ekmek çok tüketmem. Bir dilim, hadi tas çatlasın. Böyle tatil yerindeysem, açık büfedeysem falan iki dilim yerim. Hani simit falan yerim ya da en kötü. Ama normalde ekmek çok tüketen biri değilim. Ama mutlaka evde ekmek olur. Hele ki hani bir arkadaşım falan gelecekse, bir şeyse yani mutlaka ekmek hani bulundurmak isterim yani. Kendim için de öyle tost falan yaparım. Ee, o yüzden şu hep her zaman bunu alıyorum. Yani yıllardır eskimeyen e, şeyim, ekmeğim bu. Una'nın dengesi. E, tam buğdaylı ve chia tohumlu ekmeği. Biraz böyle rengi siyah olan ekmeklerden. Çok lezzetli, yumuşacık. E, dolapta saklamıyorum. Genellikle bu tarz ekmekleri buzdolabında saklıyorlar, görüyorum. Ben dolapta saklamıyorum. Dışarıda duruyor. Hiç de bir şey olmuyor. Çünkü ben ekmeği soğuk yemeyi sevmiyorum. Etimek var. Etimek aslında e, normalde tükettiğim bir şey değildi. Bunu böyle yeni yeni denemeye başladım. Çünkü ben kızarmış ekmek pek sevmem. Ama kızarmış ekmeğin üzerine işte böyle zeytin ezmesi falan e, sürünce güzel oluyor ya. O tarz bir denemeye gittim aslında e, bir hafta önce falan diyeyim. Ekşi mayalıymış bu. Bir denemek istedim. E, çok da beğendim. Yani hani özellikle küçük olduğu için çok güzel, böyle okula götürmelik, kahvaltı tabağına koymalık bir şey. Ben çünkü okula kahvaltımı götürüyorum. O yüzden beğendim. Gerçekten güzel. Tabii bu saatten sonra okula kahvaltı götürebilecek miyiz bakalım, ne olacak? Neyin ne olacağı belli değil çünkü. Saatler mi değişecek, neler ne olacak. Yine okula götürdüğüm, e, evde de çok e, fazla kullandığım ama evde tabii French press'imde olduğu için çok da fazla evde aslında tüketmediğim ama okulda çok tükettiğim bir ürün var. Arkadaşlarıma da çok şiddetle tavsiye ettiğim. Bu e, e, Drip Dripse muydu neydi? Dripesso markasının filtre kahvesi bu. Şu ka- bu kahve tam olarak e, ekranda bardakta gördüğünüz şekliyle bardağa yerleştiriliyor. Hatta şu arkadaki aşamasını göstereyim size. Bardağı o şekilde yerleştiriliyor. Netleştirseydi iyiydi. Ee, sonra üzerine yavaş yavaş su döküyorsunuz. O alttaki şu filtreli alanından e, pıt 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 bardağa kahve dolmaya başlıyor. Burası köpük köpük oluyor. Çok hızlı dökmeyin. Çok hızlı dökerseniz acayip taşar. Yavaş yavaş döküyorsunuz sıcak suyu. Onu biraz böyle bırakıyorsunuz. French press'teki gibi böyle bir dört dakika falan bırakıyorsunuz. Ondan sonra şahane bir kahve oluyor. Yani ben acayip memnunum bundan. Çünkü okula hani bardak götür, French press götür, onu götür, bunu götür. Çok da fazla malzemeye gerek olmadan hijyenik paketini aç, koy. Böyle şahane bir ürün gerçekten. E, filtre kahve sevenlere e, ve iş yerine götürmek isteyenlere duyurulur. Bir adet yine Protex sabunum bitmiş. Bu sefer küçük boy. O yüzden çabucak bitmiş. Küçük boy olduğu için. Bir önceki videomda büyük boy vardı. Şöyle bir e, dikişsiz kare pamuk paketim var. Ben kare pamuk kullanıyorum. Yuvarlak pamukları maalesef sevmiyorum. Yani böyle yetmiyor yüzüme. O kadar çok harcıyorum ki onlardan. Olmuyor yani. Hani şunu atıyorum yirmi günde bitiriyorsam onu bir haftada bitiriyorum. O kadar çabuk, çok fazla tüketiyorum. Ay, en favori ürünümün bitenlere girmesi şerefine. Bakar mısınız? L'Oreal'in aloe vera suyu. Canına okuduğum gerçekten. Hani aksın da şuradan elime de gelsin diye falan uğraştığım bir şey. Çünkü bunu ben acayip seviyorum. E, kime tavsiye ettiysem gerçekten çok memnun kaldığını söylüyor. Cildiniz özellikle kuruysa e, mutlaka e, L'Oreal'in bu nem terapisini kullanın. Hiçbir zararı olmuyor. E, bir arkadaşım daha önce söylemiştim. E, ben çok bir şeyini görmedim demişti ama onun dışında gerçekten kime <laughs> söylediysem herkes çok memnun kaldığını söyledi. Cildinize inanılmaz güzel bir nem veriyor. Ben yatarken sürüyorum. Bütün gece cildimin nemli kalmasını sağlıyor. Bir adet batistem var. Bu batiste yaklaşık dört aydır falan böyle yarımdı. Ee, işte arada böyle markete gideceğimde, hani karantina sürecinde hepimiz leş gibi yaşadığımız için evin içerisinde e, böyle hayattan bezdiğimiz, depresyona girdiğimiz için markete falan giderken şöyle bir tısladı, tısladığımdan kalma, hani o şekilde bitirdim. Normalde e, hani saçlarım temizken bile aslında kullandığım bir ürün bu benim. Çünkü sabah kalktığınızda böyle hani e, saçınız böyle bir cansız bir sönük olur ya. Hani yağlı değil ama böyle sönmüştür yani. Bir önceki gün yıkanmışsınızdır ama saç böyle gece ne olduysa hani böyle saç böyle inmiştir. O zaman şöyle bir tıslarım. Tıslarım neyse yılan gibi. Fıslarım diyeyim bari. O zaman şöyle bir fıslarım. E, o, o yüzden batisteler benim favori ürünlerimdir. E, her zaman da mutlaka bitenlerimde yer alır. Ay, yiyecekler bitmiyordu.
Tabii ki de yine olmazsa olmaz bir Türk kahvem daha var. Geçen sefer yine ay hala koku. Ay böyle bir şey olamaz ya. Hala kokuyor. Yine bunu bitirdim. Ben artık Mehmet Efendi neredeyse almıyorum. Ha Eminönü'ne giderim. Kendi yerinden yine taze çekilmiş kavrulmuş şekilde alırım ama marketten gittiğimde Mehmet Efendi'yi almıyorum artık. Hep bunu alıyorum. Çok beğeniyorum. Çok beğenerek içiyorum. Yine bakın bir tane daha bitirdim. Çünkü her gün bir Türk kahvem vardır benim. Şunu keşfetmedim. Aslında eskiden beri var. Sadece siz ilk defa göreceksiniz. Çünkü daha önce hiç bitenlerde bu şekilde yiyecekler paylaşmıyordum. Şöyle Uno'nun e, yapmış olduğu dört adet içinde, içerisinde bulunan simit, e, dondurulmuş simidi var. Getir'de bulabilirsiniz. Bana bir de de vardı sanırım. Ben oradan aldım. Eskiden şu şeysi çıt çıtlıydı ve çok rahattı. Sonra onun çıt çıtını kaldırdılar. Normal poşet haline getirdiler. Ağzını bantlayıp kaldırmanız gerekiyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Normal fırından aldığınız sıcak simit gibi oluyor. E, ve hani işin en büyük avantajı hemen yani evinizde pişirdiğiniz, ısıttığınız için e, direkt sıcak sıcak sofraya getirebiliyorsunuz. Hele bir misafiriniz falan varsa çok pratik. E, dört dakika gibi yok, yedi dakikaydı sanırım. Yanlış bilgi vermeyeyim. yedi de, evet beş yedi dakika diyor. beş yedi dakika arasında önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırında koyuyorsunuz. Siz zaten domatesi keserken, peyniri koyarken o ısınıyor. Çıtır çıtır harika bir şey oluyor. Bunu da tavsiye ederim. İçerisinde dört tane var. Oh yoruldum. Bir tane yulafım var gene, olmazsa olmaz. Mutlaka her ay, hemen hemen her ay yani mutlaka hiç olmasa bile bir paket yulaf kesinlikle bitiyor. Çünkü çok tüketirim. Yulafı çok seviyorum. Yani faydalısı da çok var. Ay bay <laughs> jelibonlarım. <laughs> Haribo'nun şu Snakes ekşi bu biraz. Ekşi sevenler bunu deneyebilir. Çok da sevebilir. Ben bayıldım. Ekşi çok sevdiğim için. Bayağı güzeldi. Ee, bunu çocukken çok yerdik. E, topik vardır ya hani, tabii ambalajı değişik ama böyle üstü şekerli topikler. Bu onlardandı. Ee, ondan iki tane tüketmişim. <laughs> Bir de şey, Haribo'nun klasik zaten ayıcıklı e, şeysi jelibonu. Ya ben jelibon seviyorum. Yani kimse kusura bakmasın. Çocukça bulabilirsiniz ama ben yiyorum. Çikolatalarım var yine böyle arada yedik yediklerim. Toblerone'um var. Klasik. Kahveyle güzel gidebiliyor bu da. Bunları muhtemelen şu After Eight bittikten sonra almışım. Twix yine olmazsa olmazım. Şunu çok severim. Şeker ilavesiz Tadelle'nin. Normal Tadelle tadında ama içinde şeker yok. Benim gibi böyle bu konularda çok dikkat edenlerdenseniz bunu önerebilirim size. Başka burada anlatmadığım bir ürünüm yok herhalde. Şu bir tane dezenfektanım bitmiş.
Londra'dan almıştım. İyi ki de almışım, stoklamışım. Hep alıyordum ben bunu. Çok seviyordum çünkü. Hani koronadan önce de alıyordum her gittiğimde. Bu sefer gittiğimde yine böyle üç dört tane doldurmuştum. Haziran'da zaten yine gideceğim deyip çok da fazla almamıştım. Ama gidemedim. Keşke daha çok alsaymışım. yüzde yetmiş alkol var içerisinde. Çok güzel temizliyor. Yani giderseniz falan bundan kesinlikle alın. Boots e, eczanesinde var. Boots o zaten her yerde var. Yine iki tane göz, iki tane üç tane bitirmişim. Üç tane göz maskem var. Yine bu nem bombası, işte bu kaz şey yan, yana takılanlardan iki tane bitirmişim. Bir de bu nem bombasından yapmışım komple gözüme olandan. Ve videom da bitti. Aa, yaşasın. Çok mutlu oldum. Ee, hızlıca anlattım kameraya bir şey olmadan tekrar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoları beğeniyorsanız lütfen altta yorum bırakın. Hani kozmetikler dışında böyle yenilip içilenler de işinize yarıyor mu? D M'den atanlar oldu ama e, buraya da yazarsanız oh, çok mutlu olurum. Benden istediğiniz başka videolar varsa öneri olarak da lütfen yorumlara bırakın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.